Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle yepyeni bir seri başlatıyoruz. Minecraft serisi. Ve bu kanalımı yeni açtım. Ee, eski kanallarımı hep kapattım. Bu kanalım yeni. Ve Minecraft'ta bir seviye açacağız ve bu seviyeyi oynayacağız. Bu seviyede bakalım. E, bu seviyede yeni bir seri başlattığımız için bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. E, bunu sizlerle birlikte göreceğiz. Ee, ve arkadaşlar TikTok hesabım Portakallar'da, TikTok hesabımda takip edip videolarımı paylaşırsanız sevinirim. Evet, oyuna girmeden önce şuradan skinimizi hemen seçelim. Bence şu iyi. Şunu hiç dünya ismi görmüyoruz. Böyle baş, bonus sandık başlangıç haritası alıyoruz. Koordinatları göster diyorum. Bir de denerse bazı özellikleri kinetisyon denge evet, hileleri etkinleştir. Bunu da etkinleştirmiyorum. Oluştura tıkladım ve oluştura gidiyoruz. Ve bu arada arkadaşlar bu YouTube kanalımı takip edip videolarımı beğenip e, TikTok'tan da Portakallar'da TikTok hesabımı takip edip videolarımı paylaşıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, hemen geldi seviyemiz. Şöyle yeni bir harita oluşturalım. Tamamdır, şimdi buradan aşağı inmemiz gerekiyor. Evet, sandığımızda bunlar var. Hemen şu sandığı alalım. Ve arkadaşlar bu seriden, ya ben bu seriyi tam beş bölüm çekeceğim. Ve bu beş bölümün de beş bölümü çektikten sonra bu seriyi bitireceğim. Ama eğer bu seriden daha fazla istiyorsanız bu serinin ilk iki bölümüne e, yüz yirmi de yüz yirmi beğeniden fazla gelirse bunun beşinci serisinden fazlasını çekeceğim. Hemen şu ağaçları da soyalım. Şunu alsak yeter bize. Hemen çünkü bir alana ev yapmamız lazım. Sonra da koyun yün toplayıp yatak yapacağım.
Bunu da aldık. Hemen şuraya bence yapalım. Şu atı da öldürelim. Ve arkadaşlar bu seride şöyle bir şey yapacağım. Domuz eti kesinlikle yemeyeceğim. Yani domuz ne keseceğim ne de yiyeceğim. Domuzlara aksine koruyacağım. Ne kesmeyeceğim de yemeyeceğim de. Her şey, her türlü hayvanı kesip yiyeceğim ama domuzu yemeyeceğim. Ve bu arada arkadaşlar yirmi üç Nisan ve Ramazan bayramı yaklaşıyor. Hem yirmi üç Nisan'ınız hem de Ramazan bayramınız kutlu olsun. Devam edelim. Öncelikle sandığımızı yerleştirelim. Bir tane eşya yapma masası şuraya. Şundan yapalım. Şundan, şundan. Bir tane şöyle bir kapı. Sonra şundan deri botlardan yapalım ve hemen giyelim. Yani koruma az da olsa korumadır yani. Şunlardan da bir an önce yapmalıyız. Şu neymiş? Bunu bu şekilde yapacağız. Şimdi şunları şuraya verelim. Ana şurada köy varmış. Arkadaşlar o zaman öncelikle evimizi yapalım. Daha sonra da gidip bu köye bakalım. Şu kadarcık da bir toprak yeter diye düşünüyorum. Çünkü şu kısmını birazcık topraktan yapacağım. Ki fazla odunumuz gidecek de zaten. Küçük bir ev yapayım ama yani odunumuz kalsın bize. Şu kaç tane kapım var? Önce he, tamam. O zaman böyle güzel. Güzel güzel.
Hemen şuradan birazcık daha toprak toplayalım. Hatta hemen o köye bir gidelim arkadaşlar. Haydi bismillah. Oo, ben bunların odunlarını alırım. Şuraya odun şey yapmışlar arkadaşlar. Ben bunları o zaman toplayayım hemen. Neyse bunlar dönüşte toplarım. Hem buraya gelmişken belki demir falan da buluruz arkadaşlar. Onları da toplarız. Şimdi bu bölümde sadece ev yapacağız. Ee, ve evden sonra işte ben videoyu bitirdiğimde de tarla falan yapacağım. Ama hepsini hayatta kalmada yapacağım. Hatta videoyu bitirdikten sonra bu seviyeye hiç girmeyeceğim. Evet aynen. Bu seviyeye hiç girmeyeceğim ve size de bunu ispatlayacağım. Şimdi buradan bunları toplayalım ki buğday yapalım. Oo, bu köy. Bu köy terk edilmiş bir köy arkadaşlar. Oo, o zaman ne muhtarları vardır ne de köyleri. O zaman belki burada eşya da olmayabilir ya. Terk edilmiş, bir de zombi sesleri falan geliyor bir de. Aha. Bir tane zombi. Lan bunlar gündüzler ölmüyor muydu? Gel gel, güneşe çık gel. Gel gel.
O yatak. Hemen şunları da toplayalım arkadaşlar. Şunları da toplayalım. Ki bunlardan ip yapabilirim. Bir mesaj gelmiş. Her neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız e, beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Ve aynı zamanda TikTok'tan Portakal Arda TikTok hesabını takip edip videolarımı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bence bu kadar yeter. Hemen gidip şu evi tamamlayalım ve videoyu bitireyim. Çünkü alanım az ve bu videoyu hemen paylaşayım. Bir de zaten bu videonun kısa olmasını istiyorum. Neden? Bu video böyle bu şeyin bir tanıtımı gibi bir şey. Ve serinin ilk bölümü. İkinci bölümünde herhalde iki gün sonra çekerim. Veya yarın çekerim. Aynen. Bu beş bölüm atacaktım ben galiba bundan. Evet, beş bölümse o zaman. Yarın bir tane daha çekerim. iki, üç, dört, beş. İyi ya, çabuk bitiririm ben. Ve daha sonra da sizin beğeni, beğenilerinizle halkın takdirine kalmış bir şekilde eğer çok beğeni gelirse bu videoya, bu video için yepyeni bir şey. Bu videoya yirmi beğeniyi geçerse bu serinin hemen yenisini yapacağım. Yani eğer bu videonun, yani bu serinin ilk iki videosuna çok yüksek bir şey gelirse beşinci seriyi de devam ettireceğim. Şimdi beşe kadar yapacağım. Ama eğer daha çok gelirse beşten sonrasını da yapacağım. Öyle diyeyim yani. Eyvah, bu ne lan? Bu garipmiş. Her neyse, benim işim acele.
Hemen evimizin kapısını takalım. Çünkü her tarafta iskeletler geziniyor. Buraya gelirlerse biteriz. Domuz kardeş, defolup gider misiniz ikiniz de? Ben sizi kesmemeye yeminliyim. Evet, ışıklarımızı da döşeyelim. Evet arkadaşlar, ilk YouTube yeni YouTube kanalımın ilk videosunda sonuna geldik. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız ilk iki seri videosuna yirmi beğeniden fazla gelirse bu serinin beş bölümden fazlasını çekeceğim. Başka bir seri ve başka bir bölümde tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum ve hepinizi en içten sevgilerimle kucaklıyorum.